Siz burada ne yapıyorsunuz çocuklar?
Oyun oynuyoruz.
Oyun hamuru mu oynuyorsunuz? Aferin benim çocuklarıma. Şimdi gelin böyle yanıma gelin.
Ben şapkamı taktım.
Tamam, sen de şapkanı tak. Defne Zeynep sen de öyle gel bakalım. Geç geç geç.
Şeref kuru kurumuk.
Kara gümrük, kuru gümrük değil.
Karagümrük.
Tamam.
Şapkaların
Geç şimdi oraya. Şimdi.
Ay, yarışma olarak yapalım.
Evet, yarışma yapacağız. Bakın.
O zaman yastık ya.
Burada hüptürükler var, tamam mı?
Yastık yarısı.
Hayır.
Yastık yarısı.
Tamam. Geç abilerin yanına. Geç bakalım kim kazanacak.
Ben Senin yanına
Tamam, vereceğim. Geç abinin yanına. Koş, aferin, dur orada. Şimdi kazanana bir tane vereceğim, tamam mı? Bekleyin, ben yerime geçiyorum şimdi buraya tekrardan.
Düşersin diye de.
1, 2, 3. Koş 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 koş. Defne ikinci oldu. Şeref birinci, Ensar sonuncu oldu. Şimdi bir daha geçin. Tamam. Koş abilerin yanına. Koş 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 koş. Şimdi 1, 2, 3, koş. Koş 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 koş. Şeref birinci, Ensar ikinci, Defne üçüncü. Şimdi son kez koşuyoruz, tamam mı? 1, 1, 1. Hala bir. Hazır mısınız? Geri git, geri git, geri, geri, geri. Dur, dur, dur. Daha 3 demedim. Koş, koş, koş. Geriye koş. Defne Zeynep koş yerine. Koş abi. Abilerin yanına koş. 1, 2, 3. Koşun. Aferin, aferin, aferin. Aa, Defne niye orada kaldın? Küstün mü anneciğim? Neden? Niye orada kaldın anneciğim? Biri sana. Biri de sana. Biri de sana. Hadi açın yiyin. Ver açayım, ben sana yardım edeyim. Bekleyin. Açayım size. Bak, hayır öyle açılmıyor. Bak anneciğim, şurada bir kenar var. Bunu kenarıya böyle açıyorsun.
Burada.
Hayır, bekle. Bak dur. Bak açtım hepinize. Hepinizin çilekli değil mi? Beğendiniz mi?
Beğendim.
Afiyet olsun Ensar. Sen beğendin mi Şeref? Bakayım bitirdin mi? Kim bitirecek önce? Şeref. Şeref bitiriyor gibi Ensar bakayım. Em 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 em. Hadi anneciğim. Defne. Defne keyifle yiyor burada değil mi Defne? Abileri bitiriyor ilk önce. Aferin size.